Şimdi tam daire kloş etek keseceğim bir tane. Benim belimin genişliği 72 santim. 6'ya böldüm, 12 santim çıkıyor. Yani 12 santim oyacağım buradan. Buradan 12 santim hepsini işaretliyorum. Böyle. Boyu da 120 santim olacak. Şimdi bu 120'yi de içine alarak 120 ve 12'yi de içine alarak toplamda 133 santimden bunun bütün kenarını dolanacağım. Bu şekilde gideceğim ilerleye ilerleye. Yarım daire kloş elde etmiş olacağım. Ve bundan bir tane daha keseceğim. Önce bunu bir keselim. Sonrasında arkaya bakacağız. Tamam, şimdi burada kapatalım. Şimdi tam daire kiloşun ön kısmını kestik. Arka kısmını da aynı şekilde keseceğiz. Tek fark bu arkadan hafif böyle kuyruklu gibi olacak. Yere sürünecek. Şöyle bir 15-20 santim kadar. Üstte kestiğim parçayı aynı şekilde yine ben kullanacağım bunun için. 12 santim oymuştuk. Tam daire kiloşta oyacağımız santimi bulabilmek için beli 6'ya bölüyoruz. Şimdi şu kısım ön kısım olacak. Önde dikişsiz olan kısım. Şuralar yanda olacak kısımlar. Arka kısma geldiğim zaman da bunlar yan taraflar olacak. Şuradaki kısımda arkadaki fermuarın olduğu kısım olacak ve kuyruklu olan kısım orası olacağı için oradan biraz daha uzun yapacağız.
Yandan aynı boyda olacak şekilde kesmeye başlıyorum. Ama orantılı bir şekilde yavaş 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 keserken dışarı doğru çıkıyorum. Yani bu daha kolayına gidecekse eğer ölçerek de yapabilirsin. Santim santim uzatarak yapabilirsin. Az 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 dışarı çıkıyorum. Bunlar buradan böyle birleşecek şekilde. Evet, arka parçam da hazır. İkisinin beli de aynı şekilde 12 santimden oyulmuş olduğu için ikisini de kesiyorum. Şimdi üstteki ön parçayı hiç dokunmuyorum. Alttaki arka parçanın yan dikişini açmak için buradan aşağı kadar dikiş atıyorum. Makas atıyorum. Dikiş atıyorum. Sonra dikiş atacağız. Böylece elimizde 3 parça olmuş oldu. Bu ön etek, bu da arka etek. Burası fermuar kısmı. Sonradan makas attığım kısımlar yan kısım olarak şöyle birbirlerine birleşecekler. Bu şekilde.